Şimdi de aktivite raporuna birazcık bakalım. Aktivite raporuna nereden giriliyor? Neleri kapsıyor bu aktivite raporu? T C ve şifremize girişimizi yaptık. Yine sol üst çizgimize tıkladık. Aşağıya doğru kaydırdık. Tabi işlemlere tıklayacağız. Evet. Aktivite raporu. Bu aktivite raporunda e, birinci ay, ikinci ay ve üçüncü ay e, hediyelerini alan, hoş geldin hediyelerini alan arkadaş listesi, yani üyeleriniz, e, inaktifleriniz ve çıkış raporları bulunuyor ve askı listeniz bulunuyor. E, hoş geldin bir farmasiye yeni o, o, üye olmuş, hiç sipariş girmemiş. Birinci ay e, e, üyeniz anlamına geliyor. Hoş geldin ikide ise e, ikinci ay hediyesini almaya hak kazanan arkadaşlar karşınıza çıkıyor. E, yüz seksen T L puan tamamlayınca ikinci ay hediyesini alabiliyor. Üçüncü ay hediyesi de yine aynı şekilde. İnaktif raporu demek e, geçtiğimiz aylarda sipariş vermiş fakat bu ay henüz sipariş vermemiş olan e, kişileri kapsıyor. Çıkış raporu dediğimiz birinci çıkış ve ikinci çıkış var. Birinci çıkış e, bir ay sonra askıya düşecek veya yeni askıdan aldığınız üyeleri gösteriyor. İkinci çıkış ise henüz e, kargosunu almamış, kargosu geri gitmiş olan kişileri kapsıyor. Askı listesi dediğimizde zaten e, hiç sipariş vermemiş ve askıya düşmüş kişileri kapsıyor. Bir kişi üye olup da iki ay boyunca hiç sipariş vermezse askıya düşer üyeliği. Üye olmuş, bir defa da olsa sipariş vermiş ise altı ay içerisinde üyeliği askıya düşmüş olur. İyi günler dilerim arkadaşlar.